Çankırı'nın güzel manzarasını ayaklar altına seren cam seyir terasına geldik. Çankırı Kalesi'nin en uç noktasına yapılmış. Kaya birleşim noktasından en ucuna kadar aşağı yukarı 10 metre uçuruma doğru uzanmış. Buraya turnikelerden geçiyorsunuz. Terasa en fazla 30 kişi alıyorlar. Giriş ücretli. Türkiye'nin taban genişliği en büyük olarak burayı söylüyorlar. Öyle dedi görevliler. Çankırı merkezden kaleye doğru tırmanıyorsunuz. Bayağı yüksek. Arabayla rahatça gelebilirsiniz. Adrenalin yaşamak isterseniz burayı mutlaka ziyaret etmelisiniz.
Yok maalesef.
Tavsiye ederim. Videomu izlerken aman abone olmayı unutmayın derim. Abone olursanız sevinirim. Cam terası gezmeye tozmaya devam ediyoruz. İyi seyirler.
Yürüyemedim. He? Oo, abo. Gel gel.
Yere bakınca artık korkuyorum.
Ben niye bakıyorum? Bakınca daha fazla. Ben de şu an herkes neye bakınca korkuyor ya. Ben de önüme bakınca korkuyorum.
Gel şöyle de filmi çekeyim gel. Gel ya, bir şey olmaz gel. Emniyete almışlar. He? Gel gel. Bir şey olmaz gel.
Herkes neye bakınca korkuyor ya. Ben de önüme bakınca korkuyorum. Sanki olmuyor gibi.
Ben şuradan çekiyorum ama çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum.
Ya. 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 Ya baba. Ya baba. Ya. Ya baba. Baba baba baba. Anne korkma ya.
Allah uçurmuş. <laughs> Gel gel.
Ben gönderim ama yanına yanına. Ben korkmuyorum. Birazdan korkacağım.
Tabi sallanır biraz ya. Korkma ya. Yıkılmaz, korkma gel. Yıkılacak olsa şimdi yıkılır, gel. Uuu. Aşağıya bak aşağıya. Bak eski eski Çankırı'yı görüyor musun bak? Cami orası bak. Camiyi gördün mü? Gezdiğimiz cami.
Ha, şurası mı?
O deminki bak ha şey nerede?
Ay.
Saat Kulesi.
Ay.
Saat Kulesi'ni görelim hadi. Cingenlerin evinin o.
Şu arada bir yerde oldu hemen yakın işte. Ha, değil mi?
O değil, o değil. Allah Allah, Saat Kulesi görünmüyor. Hah daha orada bak. Demin oraya gittik bak. Gördün mü?
Hı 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 hı. Gördüm gördüm. Hmm.
Demin oraları dolaştık he.
Oralar hep eski ev olduğu belli bak şu ara şöyle.
Tabii eski ev işte bu. Ya bak biz geldiğimizde bunlardan başka ev yoktu. Bunlar falan yoktu işte.
Şuralar yeni yapılan belli tabii ama buralar yok.
He, yeni yapılan. Aynen öyle.
Hmm.
Pardon. Güneş arkamıza alalım. Sen şöyle geç. Güneş arkana.
Allah.
Tamam.
İki dağın arasına yapmışlar.
Ya burası küçücük bir alan merkez gibi bir yer. Zaten ucuz yani. Ucuz ya, böyle olur yani. Ucuz olmasaydı bir ülke olur. Ben çekemiyorum.
Çok pahalı.
Bu cam 1500, 1500, 2000 TL falan yani bayağı bir pahalı. Araba taşıyor yani bu camlar. Ana karınca. Aa, ben de karınca sürekli bir tane karınca. Anne cam keşke karınca geldi. Şeylesin vermedim.
Aşağıda havuz var, havuz. Evet, bura Çankırı, Çankırı.
Evet, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.